BYK Live'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çetom'la birlikte yeniden Türkiye'de yaşanan motorcu kazaları, kavgalarını izliyor olacağız. Bu videomuzda bu hatayı nasıl yaparsın akıl işi değil diye bağıran biri var sanıyorum ki. Başlıyoruz canlar. Let's go.
Burayı hakikaten
Oğlum sıfır geçti diyeceğim. Fazla sıfırdı. Aynası gitti. Golf değil mi? Oğlum Golf kaç o? 7 mi 8 mi? Golf 7. Bak kayar ledli falan, yazık oldu.
adamın aynasını aldı.
Bir de korna geri çalıyor korna. Reis sen uyuyor mu ya? Adam gitti evine çayını demledi ya. İçindeymiş ya adam.
Reis kayıt ver istiyorsanız.
Oo bir dakika oğlum, tam mevzu gidiş ha. Bak bak bak.
Reis kayıt ver istiyorsanız.
Zınk zınk. Hak etti ama. Ya gerçi bir dakika oğlum, hak etti denemez. Buraya park yapılmaz. Bu adam da onun pisliğiyle geçti belki. Bilmiyorum ya. Yine de ama yani bu kadar yerden geçemeyeceğini bilir o şoför. Bir şey olursa da aman deyip geçti muhtemelen. Kim olursa olsun sevmesem bile bu araçlar, bu motosikletler ucuz değil. İçim el vermez ya. Ben şunu gördüm. Bana ne oğlum, çarpsınlar, kırsınlar değil mi? Ama içim acıyor yani, üzülüyorum bir. Bak bak motorcu da hemen hareket. Bakalım mevzun devamı vardır inşallah ya. Ya bir şey diyeceğim, o tır oraya mı döndü? Oo tır bir de petrole gitmiş direkt ya. Motorcu bak nasıl takip ediyor. Hadi. Zınk.
Motorcular
Ciddi misin ya? Oğlum asıl olay burası lan. Asıl buradan zevk alacağız yani. Olmadı bu ya valla. Ayıp oldu. <laughs> Kafayı yediniz değil mi? Şey oluyor ya böyle, tam bir rahatlatıcı video var. Tam finaline gelecek Instagram'da, araya zınk diye giriyor lavuğun biri, reklamını yapıyor. Bildiğin o yani. Neyse.
Trafiğe kapalı yolda teker yaparken jandarmalara denk geliyorlar.
Ben miydi? <laughs> Aa, jandarma geldi.
Kaçmaya gerek yok. Düzgünce konuşup kapalı yoldan çıkarız diye düşünüyoruz. Haha.
Tamam abi.
Kamerayı kapatmamı istedikleri için kapatıyorum. Bu olay da böyle yarım kalmasın he. Açıkta bırak kamerayı. He, açtı.
Evet, ihbar yemişiz. Hepimizin ehliyet kontrolünü yaptılar. Bu yol kapalı aslında ama trafikte çok sıkıntı yaşıyoruz
Tamam. Kardeş bu nasıl kapalı? Araba geçiyor esnada.
diye buraya
Muhtemelen o şeydir. İzmir'de de var öyle bir tünel var işte. Eskiden üst geçit, dağın üst geçidi. Artık tünel yapıldığı için kullanılmıyor hesabı. Jandarmalarda genelde yani taktı mı kafayı harbi takıyor, polisten daha sıkıntılar. Çünkü diyelim ki sen orada tekerini yapıyorsun. Dönüp durdun, dön dur dön dur. O adamların o dağın bir diğer kenarında, orası da açık sonuçta, sesin gidiyor sürekli. Bir bekleme noktası, bir çay noktası, bir herhangi bir noktası var işte. Onlar seni duyuyor. Tamam mı? Artık dur, artık dur, artık dur diye en son sıçtım çarkına deyip çıkıyorlar yola, geliyorlar. Kafayı takan da hayatta bırakmaz yani, trafiği arar. Ekip gelene kadar da gidemezsin. Bir geçmiş var mı abi jandarmalarla? Ha, açıkladım ben, sence yok mu? <laughs> Bu kadar bilgi nereden? Ne oldu? Tesla'ya çarpma ha. Uf oğlum, o Peugeot'a hiç. Ne oldu? Şu olay karşı <laughs> taraftaymış. Reislere bak lan. Aynı anda kalktılar bir de. Sola bak. Bak. Zınk. Ama kask olsun en azından. Abi böyle bir şey var mı ya? İzmir burası. Nedir bu yani? Rüzgarın çocuğu. <laughs> Ya. Çok tehlikeli. Seke seke gidiyor. Zınk zınk, hadi bakalım. Aa! Çok kötü ya bak. Şimdi bak, bu adam motorcu değil mi? Motor sürüyor. Bu adam bir motorcuya bile bu hamleyi yapıyor. Arabaya nasıl bir sıkıntı yaratacağını sen düşün. Sonra arabacı diyor ki lan bu da motorcu. Karşımda sen de geldin, ben de geldim. Bizler de motorcuyuz. Böyle diyor, bu motorcuların bilmem ne geçen bana ne yaptılar. Mevzu böyle yaşanıyor işte arkadaşlar. Çok ayıp yani. Çok aşırı aşırı büyük ayıp yani.
Tamam geç.
Oğlum dursana, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun birader? Lan ne yapıyorsun oğlum, manyak ya.
<laughs> O ne peki?
Lan ne yapıyorsun oğlum, manyak ya. Rahatsız ya.
Kanka bu içmiş mi?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Devam etsene kardeşim.
Oğlum bu herhalde kışın falan mı yani? Bu normal değil. Ne yapıyorsun oğlum? Soğuk mu acaba?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Devam etsene kardeşim.
<laughs>
Kardeş devam etsene. Kardeşim devam etsene ya. Da önüme kırıyor ya.
Devam ediyor reis yani. <laughs> Mevzunun başına bir bakalım bu arada. Ben full şen şakrak gidiyorum da.
Oğlum dursana, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun birader? Lan ne yapıyorsun oğlum, manyak ya.
Geliyor scooter. PCX bu. Bayağı da yüksek bir cam takmış. Farklı bir motor gibi görünüyor. Kurye motoru çekil git kenara diye böyle yol ver. Arabalar geçsin diye sıkıştırıyor muhtemelen. Yani bu PCX'ten ziyade trafikte scooter sürmek üzerine daha çok rezil deneyimler var. En basitinden bugün arkadaşlar yoldayım. Sol şeritteyim. Bir dönüşte iki şeritli yol. Oranın dönüş hız limiti 50. Ben 70 ile dönüyorum. Bir taksi var arkada ama uzakta. Lan bir baktım bir korna sesi geliyor. Sağıma baktım. Keşke kamera olsaydı bu arada, sizlere gösterirdim şu an, hatta onu da bunun arasına koyardık. Çünkü gördüğümüz birçok olaydan falan daha kötü bir olaydı. Sağıma baktım çünkü soldayım. Kim korna çalıyor diye. Kimse yok. Ben sol şeritteyim. Lan sol aynaya bir baktım. Adam benim solumda. Emniyet şeridiyle benim arama sıkışmış, geçemiyor diye korna çalıyor bana. Yani mevzu şu: s**tir git sol şeritten. Şerit bak, bu adam da burada, buna da diyor şeritten git. Kaldırımdan gideceğiz artık. Lan yani delirtti adam beni ya. Bir de yanında müşteri var, taksi şoförü. Ben hiç sinirlenmem trafikte. Bu ama harbi delirtti beni. Bağırıp çağırdım, boğazım ağrıdı. Çek demedim kenara. Demeyin de. Hadi bak.
Rahatsız ya.
Yani scooter harbiden çok tehlike ya. Trafikte harbi tehlike. Çünkü görmüyorlar sizi. Görmek istemiyorlar. Saygı göstermiyorlar. Bu kesiti izlemiştik. Direkt geçeyim.
Görüntüler İzmir'den. Bu motorcu
Aha! Ben lan bu. <laughs> Kimmiş lan bu BYK Motovlog? Allah Allah ya. Dur bekle, şimdi yayıncı şeyi vereceğim bak.
Görüntüler İzmir'den. Bu motorcu Büyük İzmir yangınını an be an kaydetti.
Allah Allah ya. Bak sen şu motorcuya.
Yok yok, gitmeyecek. Bu tek değil arkadaşlar. Bu sadece minik bir parçası şu an
Oğlum o ne lan? Bak her taraftan bir kamera falan bir geçiş yapıyor. Profesyonel herhalde bu adam.
bizim geldiğimiz nokta. Bakın şurada da var mesela.
<laughs> Bu abi biri mi?
Arkamda
<laughs>
çok daha büyüğü var.
Lan be.
Yazık, ağlıyor. Anahtarımızı alalım. Unuttum burada. Ben de şöyle maskemi çekeyim.
Abi çok kötüydü şaka bir yana.
Bak şu köpek var ya. Şu köpeğin ayaklarının hepsi yangın yerinden çıkarıldığı için yerler yanıyor. Yani büyük alevlerin içerisinde değil, görebildiğiniz üzere vücudu yanmış değil ama yerler yandığı için, sıcak olduğu için ayakların hepsi kan içindeydi. Bu abi de oradan gönüllü biri, bu barınaktan gelip işte insanlar köpekleri çıkarmaya çalıştı. Ben gittiğimde bizi almadılar içeri. Bu abi aldı bildiğin sırtlanmış götürüyor, şortuna falan köpeğin ayağı değiyor işte. Her yeri kan içinde arkadaşlar.
Abi ayakları falan kan içinde ya bak. Adamın şortuna değiyor. Böyle hayvan hastanelerine götürülüyor işte.
Bu olaya ne diyorsunuz arkadaşlar? İzlediniz değil mi? Kavga varmış kavga diye. Ya böyle manipüle, yani bilmiyorum ne diyeyim ya.
İşte.
Bu videoyu çeken arkadaşı tanıyorum da bahsetti, o yüzden yorum yapabiliyorum. Yanlış anlamayın. Ben beğendim bu motovlogcuyu, evet. Başarılı. Bir şeyler başarabilir ileride. <laughs>
Duman içinde.
Burada 200 milyon mal var şu an. Şu Betek şeyler. Kardeşim biz insanız burada. Burası yanmamış bu arada. Çektiğim yerler komple ben bunu direkt yangının o gün editledim. Bura yanmamış ama buranın aşağısı komple yanmış arkadaşlar.
Bu ne?
Buralar felaket yanmış. Oğlum şu sahneye baksana ya, bildiğin oyun sahnesi gibi değil mi böyle? Çok korkunç ya. Gerçek gibi değil.
Durum gerçekten çok çok, bakın yangın orada harlandı mesela.
Bak bura var ya. Buranın arkası komple yanmış. Şu iki dağın arası zaten kül. Şurada işte bir sanayi var. Yanmış komple. Buralar böyle arkalara doğru kayarak komple yanmış. Ha şuralar var ya. Buralar. Buralar da komple yanık. Şu ağaçlar yok şu an. Bunlar yok. Komple yanık arkadaşlar.
İki dağın arası
Abi Çernobil'i anlatır gibi anlatmışsın diyorsun da. Bak zaten bu yine bir insan yüzünden yaşanmış. Kaç hektarlık alan yanmış. Konuşulmadı bu arada ama yani daha yangının üzerinden 10 gün geçmeden bu yanan bilmem kaç hektarlık araziye, bu orman alanlarına imar izni yok biliyorsunuz. O yüzden orman yangınları çok çıktığında hani işte aman ne oldu, hangi otel yapılacak falan deniyor. Burası yanalı 10 gün olmadı daha. İmar izni çıktı arkadaşlar bilmem kaç hektar arazinin tamamına. Yani buralara işte yapılaşma yapılabilecek şimdi. Artık izin var. Yani ne diyeyim bilmiyorum ya. Konuşmak istemiyorum böyle konuları da, üzücü ya. Yazık değil mi yani o köpekleri falan. Yani rezillik. Gerçekten bilmiyorum. Ne diyeyim bilmiyorum. Ben konuşmayacağım bu konuda.
komple yangın alanı zaten arkadaşlar, görüyorsunuz bir yoğunluk orada.
Yeter mi? 30. Çekiyorum.
<laughs> Gülmemek lazım ama harbi yani. <laughs>
Çekiyorum.
İnşallah bir şey olmamıştır. İlk deneyişler belli, bu 20 yeter mi falan hani hızı soruyor. <laughs> Çekiyorum diyor, çekiyor. Arkadaşlar söyleyeyim yani bu hızla falan değil, devire odaklanmanız lazım. O deviri de saatten bakacak kadar değil, hissiyatla olacak. Bunu da hissedip bu hissi öğrenebilmeniz adına yavaş yavaş arttıracaksınız. Yani bir anda patlatmak yerine minik minik kaldır, minik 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 diye gidecek. Öyle bir anda çekmemek lazım, kafaya geliyor sonra.
Çekiyorum.
Ki bir de arkada da birisi var. İşin kötü yanı o. Herhalde var yani.
Kerim iyi misin?
Toprağın ağzını kaynar ya.
<laughs>
Kerim iyi misin? Niye o kadar geldi?
Geri misin?
Kamera nereye uçtu? Aşkım ben iyiyim.
İyi mi?
Vallahi ben iyiyim. Artık bir hop. Aşkım dur, ne oldu?
Videoyu çekiyor ya.
Kamera nerede kamera? Aşkım kamera iyi
Aynen sıvıya denk gelmiş yani, yerde su varmış, şanslısınız, yoksa o çizildi böyle.
durumda.
Abi çektin mi?
Anladım. Demin söyledim bak, yanlış anlama.
Tamam abi.
Tamam.
Ama kamerayı böyle tutunca yani.
Oo. Allah'tan kaskı.
Ne oldu o mevzu, kamera olayı?
Tutunca yani.
Ha, başka biri çekiyor sanmışlar.
Oo.
Tabii o sonradan gelir.
Allah'tan
Ağrısı da yarın yüklenecek.
kaskı taktırdık adama.
Ters
<laughs> Lütfettin ya kardeşim, Allah'tan kaskı taktırdık diyor. <laughs>
şeritten gelen amatör motorcu kazaya sebep oldu.
Ya. İki tarafta da refleks yok. Yani iki tarafta da refleks olsa bile şey yok. Panik anı refleksi yok. İkisi de kalıyor böyle bak. Görüyor musun? Tabii ki bu adam şeridine gidiyor. Onun suçu yok. Ama şuna bak. Abi Türkiye trafiği gerçekten çok zor ya. Bu da ilk, bu yalnız adam değil ki bu ülkedeki. Kaç defa milyon tane var yani gün içinde.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
İşte dediğim gibi iki taraf da kaçabilirdi. Sağa sola herhangi bir yere. Yüksek hızlar değil yani fazla.
Sen manyak mısın bu adam buradan senin ne işin var ya? Senin burada ne işin var? Ne işin var? Senin burada ne işin var ya?
Abi senin konuşmaya bile hakkın yok ya. Tabii o kaza anının verdiği şeyle ne yapıyorsun, niye frene basmadın diyor da.
Ruh hastası.
<laughs>
Parmağım çıktı ya.
Hadi ya. Ufak bir şey gibi göründü de inşallah yoktur bir şey.
Kazaya sebep olan motorcu %100 haksız çıktı.
Heh. Bir an böyle konuşunca ben videoyu çeken kişi hakkında sandım.
Bir daha. Ama dikkat et. Tamam. Allah Allah.
Bornova harbi rezalet olmuş. Of kardeşim ne yaptın sen ya? Bu reis de Volvo ya. Geldi biri çarptı gitti. Haberi yok dünyadan.
Aradan geçmek isteyen motorcu kontrolü kaybedince panikle ön frene basıyor.